Herkese merhabalar. Ee, bu videoda sizlere P E S iki bin on dörtten ya da EXTREME on dörtten e, videolar ya da görüntüler ya da bilgiler e, sunmayacağım. Ancak en az EXTREME on dört kadar önemli olduğunu düşündüğüm e, bazı konular üzerinde e, konuşmaya çalışacağım. Bunlar tamamen benim samimi duygularım ve düşüncelerim. E, bu videoyu izlediğiniz zaman EXTREME on dört büyük ihtimalle çıkmış olacaktır. Ee, öncelikle herkesi tabii ki EXTREME on dörtle e, keyifli vakit geçirmesini diliyorum. EXTREME on dört çıktıktan sonra sizlerin yorumları, sizlerin fikirleri ve düşünceleri bizler için tabii ki her zaman olduğu gibi çok çok önemli. Kurulduğumuz yıldan bu yana e, her zaman sizlerin görüşlerini dinlemeye çalıştık. Eleştirilerinizi e, dikkate almaya çalıştık. Ee, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Nelere dikkat etmek gerekir? Bunlardan bahsedeceğim kısaca. Çok sıkıcı olmadan e, biraz daha keyifli bir şekilde sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Bunların hepsi aslında birer rica, tavsiye değil. Ee, EXTREME on dört ile ilgili yorumlarınızı tabii ki bekliyoruz. Sizlerin eleştirileri bizler için çok çok önemli. Çünkü sizler eleştiri yapmazsanız zaten orada bir yanlışlık vardır. Eleştiriler olacak ki bizler de eksikliklerimizi göreceğiz, hatalarımızı göreceğiz ve onları düzeltmek için çaba sarf edeceğiz. Yoksa siz eleştiri yapmazsanız biz kendimizi alkışlar dururuz. Aman da ne güzel bir iş yaptık diye. Ee, o yüzden sizlerin eleştirileri bizler için tabii ki önemli. Benim e, Türkçe Spiker nokta com'da forumda nasıl eleştiri yaparım diye e, imzamda da linkini bulabileceğiniz bir e, kısa bir yazım var. O konuya da şöyle bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Sonuna kadar okumasanız da şöyle bir göz ucuyla takip etseniz bile mutlaka e, oradan bir fikir edinebilirsiniz. E, dediğim gibi bu konular gerçekten çok çok önemli. Olumlu görüşlerinizi zaten bekliyoruz. Onların bizim e, kalbimizde ayrı bir yeri var. Fakat eleştirilerinizin de başımızın üstünde yeri var. Onlar e, bizlere yol gösterecek. Fakat e, bu eleştirileri yaparken biraz daha böyle olumlu bir tarafından başlayıp daha sonra yani hani şunlar şunlar çok güzel olmuş ama e, şunlar kötü olmuş, düzeltmek için de şunları yapabilirsiniz deyip bir de çözüm önerisi sunarsanız eleştirinizde tadından yenmez. E, o tarz eleştiriler her zaman, o tarz mesajlar, yorumlar her zaman e, okunur ve dikkate alınır. Ama sadece bir örnek veriyorum. İşte Hasan'ın forması olmamış ya da Hasan'ın formasının numarası yanlış diye bir mesajın bizler için bir değeri yok. Çünkü Hasan hangi Hasan, hangi takımda oynuyor, forma numarası hatalı olarak ne, doğrusu ne? Hani bunlar da yazılırsa e, ekibimiz çok daha hızlı bir şekilde bunları düzeltecektir. Zaten Extreme'in birinci versiyonu bu. Sizlere sunacağız ya da sunduk e, ve sizlerden geri bildirim alıp güncellemelerimizi de ona göre yapacağız. E, ikinci önemli konu Sitemizdeki bu mesajları yazarken forumda ya da ana sayfada Türkçemize biraz daha dikkat edersek çok çok mutlu olurum. E, biliyorsunuz ki artık yeni nesil klavye ile büyümekte. Kağıt kalemden çok çok uzağız. Hani birçok insana şu anda bu genç kardeşlerimize desek şunları yaz diye kağıda belki de zorlanırlar ve e, yazıları çirkindir ya da kötü olur. Ama klavyede herkes istediğini yazabilmekte. Bari klavyede güzel yazalım Türkçemizi. Ve güzel yazılmış, noktalama işaretlerine dikkat edilmiş bir yazı yine herkes tarafından çok rahatlıkla okunur. Ee, bir diğer konu, e, exTReme on dördü oluşturmak için gerçekten koca bir ekip, abartmadan söylüyorum bunu, geceli gündüzlü çalıştı. E, dolayısıyla ona da birazcık saygı duymak gerekir. E, bunu belirtmekte fayda var. Hepsine yeri gelmişken ayrı ayrı teşekkür ediyorum tüm emeği geçenlere. E, ortaya benim kendi şahsi düşüncem, objektif düşüncem güzel bir çalışma çıktı. Tabii ki eksikleri var ve giderilecektir zamanla. E, şunu unutmamak gerekir. P E S serisi iki bin on dört ile birlikte bambaşka bir yapıya büründü. Dosya yapısı ve işte oynuyorsunuz zaten, herkes biliyor. E, dosya yapısı baştan sona değiştiği için exTReme de aynı şekilde baştan sona değişmek zorunda kaldı. Çünkü ona ayak uydurmak e, durumundaydık. Haliyle yama yapımına tüm ekip sıfırdan başladı desek doğru olur. Yani her şeyi yeni öğreniyor gibiydik. Çünkü dosya yapısını çözmemiz gerekiyordu. E, bunu da mutlaka göz önünde bulundurun. Ve e, exTReme on dördü, bu da önemli bir nokta, diğer eski e, exTReme serileriyle kesinlikle kıyaslamayın. Çünkü nasıl ki biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi P E S iki bin on dört değişti. exTReme on dörtte sıfırdan iki bin on dörtle birlikte yeniden başlamıştır. Eski serilerin e, tadı farklıydı. Artık bundan sonra exTReme serileri e, daha farklı olacak. Bunu da unutmamak e, gerekir. E, son olarak çok da fazla sizi sıkmadan e, şu düşüncelerimi paylaşayım. Neticesinde bu bir oyun, bu bir eğlence aracı. Dolayısıyla yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın. Hep keyif almaya çalışın. Ve yorumlarınızı yazarken biraz önce de söylediğim gibi biraz daha yapıcı olmaya, çözümcül sonuçlar ortaya koymaya dikkat ederseniz bizler her zaman o yorumlarınızı seve seve okuruz ve dikkate alırız. Beni dinlediğiniz için dinleyenler kimlerse her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Türkçe Spiker nokta com'dan ayrılmayın. exTReme on dört ile iyi eğlenceler diliyorum.